Kıymetli dostlar, bugün e, Terme Kozlu Köyü'nden Adem Kul, Adem Kul kardeşim gelmiş.
Evet.
E, aynı zamanda Ordu,
Mesut Öztürk.
Mesut Öztürk, e, Mesut diyelim.
Hemşerim.
E, değerli komşum da zaten komşumuz. E, biz, yani bizleri e, ta Terme'nin işte Kozlu Köyü'nden
Hemşerim gelmiş adam. Ben, benim top, toprağım gelmiş Terme'den.
Kozlu köyünden.
gelip e, onurlandırması e, bizlere ayrı bir e, mutluluk e, veren bir özellik olmuştur. E, kendilerine hayırlı ol- olmasını temenni ediyorum. Bizleri aylarca takip edip e, fikirlerimizi benimseyip buraya gelmiştir. Ben e, kendilerinden özlü ve güzel, natürel e, cümleler almak istiyorum. Acaba nasıl tercih etti, nasıl geldi onu öğrenmek istiyorum.
Yani bizler e, buraya reklam yapmaya gelmedik. Reklamı bahçede yapıyoruz bizler. Ürünlerimizi aldıktan sonra Adem Bey'in de Asya Organik'in reklamlarını yapacağız inşallah. İnşallah bir günde seneye nasip olursa hem bahçemizde hem kapımızda.
Oraya geleceğiz. Oraya geleceğiz Adem Bey. Adaşım, e, şimdi sizi etkileyen ne oldu?
Evet.
Buraya çeken ne oldu?
Bizi böyle etkileyen ne oldu? Ee,
Veya ne tür bir rahatsızlığınız vardı e, bitkinizin?
yani bizim bitkilerimiz yıllardan beri hep rahatsız zaten. Bir tür hastalıkları var zaten.
Hı. Ne rahatsızlığı var?
İşte biz ee,
Beyefendi uzak durmayalım. Lütfen. İçeri sizi de al- alabilirim yani.
bizlerde verim olayı güzel oluyor.
Yok, siz devam edin abi.
Doğumlar da çok güzel oluyor.
Şimdi Esmer mi?
Ama zaman geçtikçe mesela ikinci, üçüncü ayda yahut da beşinci aylarda falan doğumlar azalmaya başlıyor. Ürünler dökülüyor. Temmuz ayına geldiği zaman ürünlerimiz dalda görüyoruz ama sepetlerimize kovaya koyacak fındık bulamıyoruz. Hepsi dökülmüş oluyor.
Evet.
Biz de bundan etkilenerek, bundan illaki hep yıllardan beri kimyasal gübre ata ata hem bizim cebimizden gitti, hem tarlamızı ağlattık. Bir tür doğaya da kirletmiş olduk bu şey sayemizde. Doğada canlı da bırakmadık. Biz de e, doğal organik ürünlere yönelmeye karar verdik. İnşallah Mevlam utandırmaz. Utanmayız. İnşallah yüzümüz akıyla bu işten çıkacağımızı temin ediyoruz. Hep birlikte. Önce Mevla'dan, sonra Adem Bey'den, sonra da e, organik ürünlerimizden.
Sonuca gideceğiz.
Sonra da gideceğiz inşallah.
Zaten gittiğimiz sonuçlarda herhalde var.
E, tabii canım, e, izlediğimiz videolarda, e, oradaki kişilerin yorumlarından hepsini gördük ettik.
Ee, yani.
Bir olumsuz raporlara rastlamadık. Sonuçta da görmedik.
Şimdi eksikler olur Adem Bey.
İnşallah bundan sonra olmaz.
Bak şimdi burada biz e, dört dörtlük bir şey yapmaya uğraşıyoruz ama eksikler olur.
Yani muhakkak.
Çünkü ne, neden olur? Onu buradan dile getirmek istiyorum. Az önce mesela e, analiz raporu e, geldi. Onu ben e, dile getirmek istiyorum. E, örneğin e, mesela şu anda e, analiz raporunu aldım bugün.
Bu analiz raporunda ne yazıyor? Onu baştan söyleyeyim. Gelmişsin o, o ki güzel bir şey olsun değil mi komşum?
Evet. Evet abi.
Heh. Şimdi bakınız arkadaşlar.
Söylesin.
Demir, kalsiyum iyi demiş ama dört kırk dört nokta doksan bana göre yüksek. Yani bu neye göre e, olmuş? Parametre de yok. İşte şu aralıktan şu aralığı iyi kullansın. Demir mesela. Demir yirmi beş nokta doksan altı. Neye göre bu demir iyi demiş? İyi demiş vatandaş. Ben iyi değil diyorum. Çünkü demir yüksek. Demir burada fosforu bağlamış mesela. Burada e, fosfor yazıyor. Bak dostum ne yazıyor burada?
Evet.
iki nokta seksen beş.
seksen beş.
Peki e, bu demir fosforu bağlar mı? Bağlar.
Bağlar.
Burada e, nazlı bir döllenme olur. Ürün tutumu çok nazlı olur. Kaçak olur yani, kaçak. Şimdi e, kalsiyum, efendim fosfor, efendim bakır, pardon bakır, e, bakır da yüksek. Sanki burası e, maden yatağı.
Evet.
E, çinko normal bir nokta kırk sekiz. E, mangan mesela yedi elli dört.
Magma.
Evet iyi az denilmiş ama mangan da burada e, metal grubundandır, asit grubundandır. E, pH, pH'e geldiğimiz zaman beş otuz beş. Asitik bir e, toprak yapısı var. E, bu da yine e, gerekli olan besin kaynaklarının bitkiye geçişini engeller. Burada e, tabii kirlilik, kirli toprak, tınlı da değil, kirli.
Evet.
Ama burada kirli olup ben pek inanamıyorum. Şimdi saturasyon da yüksek burada. E, rakam yüksek gösteriyor. E, peki kirli toprak içerisinde demir nasıl bu şey çıksın? Tınlı olması lazım. Burada eksik var. E ben bunu şimdi raporu doğru dürüst e, güvenemiyorum yani. Ben AYSA organik olarak şu rapora fazla bir güvenim yok ama e, yine de bize bir ışık e, burada gösteriyor. Biz bu rapora göre hareket ettiğimiz zaman bu rapora göre bitki topraktan çalışamayacak arkadaşlar. Bu rapora göre bitki topraktan çalışamayacak. Kimse e, bizden böyle yüzde yüz bir şey beklemesin. Neyle beslenecek komşu? Yapraktan yaptığımız beslemelerle bu bitkimiz bize verime geçecek.
Aslında en güzel yapraktan besleme değil mi?
Ama kökte olacak. Kökten de şimdi bizim yapraktan beslemede şöyle bir durum var Adem Bey. E, yapraktan şimdi biz sade e, şey yapıyoruz. Bir e, e, serum veriyoruz ama o serum köke emir verecek.
Serum.
Diyecek ki kök uçlarında, kılcal kök uçlarındaki besin kaynaklarına şunları şunları bana e, gönder diyecek. Ya kökten alamıyor. Tutmuş böyle mıknatıs gibi. Ne yapacağız?
Evet.
Değerli arkadaşlar, ben ufak e, bu değerli Adem Kul kardeşime ve arkadaşı Mesut Bey'e e, ve komşum, ne o, belin mi ağrıyor senin?
Mesut.
Yok, yer yoktu. Şey, müdürümüzde oturdum da rahat yer buldum, oturdum.
Öyle mi? Bizleri bu güzel kardeşlerim ve komşum onurlandırdı, gururlandırdı. E, hepsine teşekkür ediyorum. E, bu güzel e, bilgiyi sizinle paylaşmak bana ayrı bir zevk vermekte.
Bizler teşekkür ederiz.
Saygılar, sevgiler. Bir cümlem varsa beyefendi e, sunabilirsin. Bu bilgi size yeterli mi benim bu anlattığım?
Yet- yeterli. Biz en son bilgiyi inşallah e, Ağustos ayında toplarken en son bilgiyi ben vereceğim.
Tamam.
Çu çuvala giriştim.
Basın açıklaması o zaman yapacağım arkadaşlar.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ olasın.